Şimdi tanjant 3x'in eksi 1 olduğu söylenmiş. Biz şimdi tanjantı eksi 1 olan bir ifade yazalım buraya. Tanjantı en küçük ikinci bölgede eksi. Onun yerine tanjant 135 ya da tanjant 3 pi bölü 4 yazabilirim. Şimdi tanjantlı denklemlerin çözüm kümesi neydi? İçlerini birbirine eşitliyordum. 3x eşittir 3 pi bölü 4 artı k çarpı pi idi. Şimdi her tarafı 3'e bölelim. Pi bölü 4 artı k çarpı pi bölü 3'tü. Şimdi burada k'ya değerler verelim. K'ya 0 verdiğimizde x'imiz pi bölü 4'tü. K'ya 1 verdiğimizde devam edelim. Buradan gelecek olan x de 0 ile 2 pi arasındadır. Yani ne olduğunu bulmayalım da kaça kadar gider bu böyle? Örneğin k'ya 5 verelim. Pi bölü 4 artı 5 pi bölü 3'tür. Bu da 0-2 pi aralığındadır. Yani aralıktaki bir köktür. Örneğin ama k'ya 6 verseniz, k yerine 6 yazdığımda örneğin yazın 6'yı. 6 bölü 3'ten 2 pi oldu. 2 pi artı pi bölü 4 aradığımız aralığın dışında gelir. Yani aralığın dışında olduğu için çözüm kümesini almayacağız. Aralığın dışında, aralığın dışında. Şimdi o halde kaç farklı kökümüz geldi? 0'dan 5'e kadar 6 farklı kökümüz geldi. Doğru cevabımız 6. Hemen denklemimizin çözüm kümesini yazalım. İki ifadede tanjant olduğu için içlerini birbirine eşitleyebiliriz. X artı pi bölü 3 eşittir 2 pi bölü 3 eksi x artı k çarpı pi yazıyorduk. Buradaki k bir tam sayıydı. K eleman z'yi de belirtelim. Şimdi x karşıya artı olarak geçti. 2x eşittir pi bölü 3 artı k çarpı pi idi. Her tarafı da 2'ye bölelim. X eşittir pi bölü 6 artı k çarpı pi bölü 2'dir. Devam edelim. Burada şimdi k'ya değerler vererek x'leri bulacağız. Yalnız x'leri de 0 pi aralığında istiyor. Örneğin k'ya 0 verirsek x eşittir pi bölü 6 oluyor. K'ya 1 verirsek k eşittir 1 için x ne oluyor? Pi bölü 2 artı pi bölü 6 yani 2 pi bölü 3. K'ya 2 verdiğim an bakın K'ya 2 yazdığımda pi artı pi bölü 6 oluyor. 0 pi aralığını geçmiş oluyor. Yani çözüm kümesinin aralığında değil. O halde 0 pi aralığında kaç farklı kökü olmuş oldu? 2 farklı kökü olmuş oldu. Kotanjant 30 ve kotanjant 135 ifadelerinin değerlerini yazalım. Kotanjant 30 kök 3'tür.
Kotanjant 135 de eksi 1'dir. Yani tanjant 2x eksi kök 3'e eşit olmuş oldu. Şimdi tanjantın eksi kök 3 olduğu açı, buraya en küçüğünü yazıyorduk. Tanjant kaçıncı bölgelerde eksi? 2 ve 4. bölgede eksi. O halde biz ikinci bölgedeki hali olan 120'yi yazabiliriz. Tanjant 120 olmuş oldu. Şimdi çözüm kümemizi bulalım. Nasıl yapıyorduk? 2x eşittir 120 artı 180 çarpı k idi. Her tarafı 2'ye bölelim. X eşittir 60 artı 90 çarpı k'dır. Şimdi k'ya doğal sayı vererek şıklardaki köklerimizi bulmaya çalışacağız, elde etmeye çalışacağız. Dikkat ederseniz k'ya 5 yazdığımız an 450 artı 60 x'i 510 olarak buluyoruz. Bu da şıklarda var. Doğru cevabımız E. Sorumuzda kosinüs x'i bölü olarak aşağı çekersek sin x bölü cos x'ten tan x olmuş oldu. Yani tanjant x eşittir tanjant 2x olmuş oldu. Şimdi bu denklemin çözüm kümesine bakalım. Yani 2x eşittir x artı 180 çarpı k'dır. Yani x eşittir karşıya geçirirsek 180 çarpı k'dır. K eleman z'dir. Şimdi bize bu denklemin 0-2 pi aralığındaki köklerini soruyor. K'ya 0 yazarsak x 0'dır. K'ya 1 yazarsak x 180'dir. Bu da hala 0-2 pi aralığında, yani 0-360 aralığına düşer. K'ya 2 yazarsak x 360 olur. Bu da 0-2 pi aralığına düşer. Yani toplamda 3 farklı kökü olmuş olur. Verilen ifadeyi bir tarafta toplayalım. Yani tanjant kare x eksi tanjant x eksi 2'nin 0 olduğunu görelim ve bu ifadeyi çarpanlara ayıralım. Burayı tanjant x'e tanjant x, burayı da eksi 2'ye artı 1 şeklinde ayıralım. Yani ne olmuş oldu? Tanjant x eksi 2 çarpı tanjant x artı 1 0 olmuş oldu. O halde burada tanjant x ya 2'dir ya da tanjant x eşittir eksi 1'dir. Tanjant x'in eksi 1 olduğu tanjant hangi bölgelerde? Eksi 2 ve 4'te hangi açılarda peki eksi 1 olur? Birisi 135'te, birisi de 315'tir. Peki şimdi tanjant x'in 2 olduğu açıları bilemiyoruz. Onun için ama şunu söyleyebiliriz. Tanjantın pozitif olduğu bölgeler 1 ve 3. Ve tanjant x'i 2 yapan bir tanesi birinci bölgede, bir tanesi de üçüncü bölgede olmak üzere iki farklı kök de buradan vardır. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Trigonometri cetveline bakmak gerekir. Ve toplam kaç kök olmuş oldu? 2 buradan, 2 de buradan, 4 kök aradığımız cevap.
Sorumuzda tanjant 2x'i karşıya atalım. Ne olmuş oldu? Eksi tanjant 2x olmuş oldu. Şimdi burada verilen eksi tanjant 2x'i biraz düzenleyelim. Ama onun öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tanjant eksi alfa neydi? Tanjant içerideki eksiği ne yapıyordu? Dışarıya atıyordu. O halde ben burayı tanjant 3x olarak bırakayım. Eksi tan 2x yerine şunu yazabilir miyim? Tanjant eksi 2x. Neden? Eksiği dışarıya attığında yukarıdaki ifadeyi verir. Bunu yapmamdaki amacım, şimdi iki tarafta da tanlı bir ifade elde ettim ve denklemin çözüm kümesini yapabilirim. Yani nasıl yapıyorduk? İçlerini birbirine eşitliyorduk. Artı 180 çarpı k yazıyorduk ya da pi çarpı k, hangi şekilde isterseniz fark etmez. Dereceli isterseniz 180 çarpı k, radyanlı isterseniz pi çarpı k yazıyordunuz. Şimdi devam edelim. Bunu da karşıya atarsak 5x eşittir pi çarpı k olmuş oldu. X eşittir de buradan pi çarpı k bölü 5 olmuş oldu. Şimdi k'ya değerler vererek bunun kaç kökünün olduğunu bulacağız. Ya da zaten soru bize diyor ki denkleminin bir kökü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat ederseniz burada şıkları incelerseniz k'ya 4 verdiğinizde x eşittir 4 pi bölü 5'i buluyorsunuz. Yani D'de zaten aşağıdakilerden hangisi bu denklemin kökü demiş. D şıkkında 4 pi bölü 5 var. Aradığımız cevap 4 pi bölü 5. Denklemimizi biraz düzenleyelim. Tanjant 4x'i aynen bırakalım. Şu tanjant 2x'i aşağıya alalım. Aslında burada ne yapmış olduk? Her iki tarafı tanjant 2x'e bölmüş olduk. Ki burada bu bölme işleminden sonra çok önemli bir uyarı vermek istiyorum. Bunun bu haline gelmesi için tanjant 2x'in sıfırdan farklı olması gerekiyor. Eğer denklemi çözdüğümde tanjant 2x'i 0 getiren x kökleri varsa onları kesinlikle çözüm kümesine almamalıyım ve buna çok dikkat etmeliyim. Şimdi devam edelim. Böyle bir durum olursa en son çözüm kümesinden atacağız. Tanjant 4x 1 bölü tanjant 2x ne demektir? Kotanjant 2x demektir. Peki biri tanlı biri kotlu. Bunu hemen değiştirelim. Tan 4x'i aynen bırakalım. Bunun yerine de tanjant 90 eksi 2x yazabiliriz. Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Şimdi çözüm kümesini yazalım. Hatta bunu da pi bölü 2 diye de yazabiliriz. Artık hangisi kolayımıza gelirse. 4x eşittir. Bakalım nasıl ifade ediyorduk? Pi bölü 2 eksi 2x artı k çarpı pi idi. Şimdi bunu karşıya atalım. 6x eşittir pi bölü 2 artı k çarpı pi'dir. Şimdi şuradan ok çıkartalım ve x'i bir çekelim. X eşittir ne olmuş oldu? 6'ya bölersem pi bölü 12 artı k çarpı pi bölü 6 idi.
Şimdi buradaki x değerlerine göre bulmaya çalışalım. Yani k'ya değerler verelim. Buradaki k herhangi bir tam sayıydı. Şimdi k'ya 0 veriyorum. Buradan gelecek olan herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Hatta nedir k'ya 0 yazınca? Pi bölü 12'dir. K'ya 1 verelim. K'ya 1, K'ya 2 bu şekilde devam edecek olursak K'ya 5'e kadar gidebiliriz. K'ya 5 verdiğimizde x eşittir 5 pi bölü 6 oldu. Yani 10 pi bölü 6, 10 pi bölü 12, 11 pi bölü 12 oldu. Şimdi burada sorunun başındaki yaptığım uyarıyı hatırlatmak istiyorum. Aslında siz burada K'ya 1 verdiğinizde, K'ya 1 verdiğinizde ne olmuş oluyor? 1 koyun. Pi bölü 6, 3 pi bölü pi bölü 6, 2 pi bölü 12, 3 pi bölü 12 oldu. Yani pi bölü 4 oldu x. Ve K'ya 4 verdiğinizde x'i de 3 pi bölü 4 olarak buluyorsunuz. Bunlar ise dikkatli bakılırsa birinci denklemi tanımsız yapar. Yazın x yerine 45'i, 45 çarpı 2 90. Tan 90 tanımsızdır. İşte yazın burada 135'i. 135 çarpı 2 270. Bu uyardığım olay, yani burada pi bölü 4 ve 3 pi bölü 4 değerlerini çözüm kümesine alamazsınız. O halde ne olmuş oldu? 0'dan 5'e kadar 6 kök gözüküyor ama ikisini alamadık. 4 farklı kökü olmuş oldu. Doğru cevabımız 4. Ayrıca bu soruda şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kitabımızda yapılan bir dizgi hatasından dolayı elinizdeki bir baskıda bunun Edirne şıkkını 6 olarak görebilirsiniz. Aslında oradaki E şıkkı 4 olacak. Siz de kitabınızdan düzeltebilirsiniz. Sorumuzda burada bulunan kotanjant x yerine 1 bölü tanjant x yazabiliriz. Ve küple tanjant x'in kendisini götürürsek burada aslında tanjant kare x kalır. Öncelikle bu sadeleştirmeyle başlayalım ve tanjant kare, şimdi sorumuza bir bakalım. 2x artı 3pi bölü 4 eşittir tanjant kare x diyorsa, iki tane kareli bir ifade birbirine eşitse ya bunların kendileri birbirine eşittir ya da biri diğerinin eksilisidir. Yani ya tanjant 2x artı 3pi bölü 4 eşittir tanjant x'e ya da tanjant, onu da şuraya yazalım, 2x artı 3pi bölü 4 eksi tanjant x'e. Çünkü eksinin de karesini aldığınızda artı olmuş olur. Şimdi bunun çözüm kümesini yazalım. Nasıl yazıyorduk? 2x artı 3pi bölü 4 eşittir X artı k çarpı pi diyorduk. Devam edelim buradan. X eşittir eksi 3 pi bölü 4 artı k çarpı pi oldu. Şimdi k'ya değerler vererek, buradaki k herhangi bir tam sayıydı. Şimdi k'ya değerler vererek x'leri bulalım. K'ya 0 verirsek negatif olur. Biz çünkü 0-2 pi aralığındaki köklerini buluyoruz. K'ya 1 verelim. 1 verirsek x ne olmuş oluyor? Pi bölü 4. K'ya 2 verelim. 2 pi verdiğimiz zaman k'ya 2 verdiğimizde 2 pi. 2 pi ile eksi 3 pi bölü 4'ü toplarsak 5 pi bölü 4. Şimdi bundan sonra k'ya 3 verirseniz 0-2 pi aralığına düşmez. 3 pi olduğu için büyür. Buradan iki farklı kök geldi. Şimdi burada eksi tanjant x diyor. Eşitlediğimizde eksi tanjant x diyor. Biz onun yerine eksi tan x yerine şunu yazabiliriz. Tanjant eksi x yazabiliriz. Neden? Çünkü tanjantın içerideki eksiği dışarıya attığını biliyoruz. O halde şimdi ne oldu? 2x artı 3 pi bölü 4 eşittir eksi x artı k çarpı pi'dir. Biraz düzenlersek 3x eşittir eksi 3 pi bölü 4 artı k çarpı pi'dir. Her tarafı da 3'e bölelim. X eşittir eksi pi bölü 4 artı k çarpı pi bölü 3'tür. Şimdi burada da aynı şekilde k'ya değerler vererek buradaki x değerlerini bulacağız. Verelim. Şimdi hepsini tek tek hani yazmamıza gerek yok. 0 verdiğimizde dikkat ederseniz 0 verdiğimizde olmadığını gösterelim sadece. İlk eksi oluyor. O yüzden bunu silelim. 0 verdiğimizde olmadığını gösterelim. Şimdi 2pi'ye gelene kadar yazmaya başlayalım. K'ya 1 verdiğimizde olur. 2'de olur. 3'te olur. Nokta nokta nokta. Burası 6'ya kadar olur. 6 verdiğinizde 2pi artı bir şey. Çünkü 6'yı koyun yerine 6pi bölü 3, 2pi eksi pi bölü 4, 2pi de kalır. Ama örneğin buraya 7 verdiğinizde, yani bir 60 eklediğinizde 2pi artı 60 oluyor. Burası eksi 45. Hani derece cinsinden gösterirsek yani 2pi'yi geçiyor. O halde 6 farklı kök de buradan gelir. 2 de burada vardı. Toplam 6 artı 2 8 farklı kökü vardır.